Merhaba arkadaşlar, Photoshop eğitim serimizin 11. videosuna hoş geldiniz. Bu serimizde sizlerle birlikte Photoshop CC 2020 sürümünü nasıl güncellenir ve dil ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk başta Adobe'un kendi sitesine girelim. Hemen girelim buraya. Türkiye ile devam et diyelim. Daha sonra sağ üstten bir giriş yapalım. Hemen üyeliğimize. Gördüğünüz gibi burada bir hesabımızla alakalı bir panel geldi. Buradan satın almak istiyorsanız veya panel fiyat planı seçmek isterseniz buradan size uygun en güncel fiyatları sunacak ve buradan istediğiniz paketi satın alabilirsiniz. Ve öğrenci varsa aranızda, üniversite öğrencisi, buradan öğrenci maili ile uygun fiyata temin edebiliyor. Fakat değilseniz, normal bir insan yani kullanıcıysanız buradan sadece Photoshop veya tüm uygulamaları satın alabilirsiniz. Adobe'un yeni yaptığı bir uygulama 23 Nisan'da sona eriyor. %40'lık bir dev bir indirim yapıyor. Yani bu da bayağı bir büyük bir rakamlara tekabül ediyor tabii ki yılda vurduğumuz zaman. Size bu paketi almanızı tabii ki öneririm. Belki görmüşsünüzdür. İnternet aleminde crackler, korsan yazılımlar falan çok dolaşıyor. Size tavsiyem korsan yazılım kullanmamanız tabii ki de. Sonuçta adamlar bir ekiple çalışıyor, bir emek veriyor. Gecenin gündüzü belki katıyor yeni işler çıkarmak için. Size bu programları sunuyor ve her yıl güncelleniyor. Siz de bu emeğin karşılığında adamlara bir ücret ödeyerek tabii ki bu yaptıkları işe saygı ve destek olabilirsiniz. Saygı vererek destek olabilirsiniz. Sizlerden ricam, crack uygulama gördüğünüz zaman yani kullanmayın. Kimseye de tavsiye etmeyin bedava diye. Yani buradan devam edelim ondan sonra. Yani diyeceklerim bu kadar. Yani crack uygulamayı hiçbir zaman önermem. Zaten içinde büyük ihtimal %90 ihtimalle virüsler var. Zaten virüs formunu kapatın diye uyarılar veriyor. Yani o insanlar sizin bilgisayarınızdan faydalanıyor. Hem de size bedava uygulama sağlıyor. Yani bu kötü bir şey. O yüzden her zaman orijinal uygulama kullanmaya dikkat edin arkadaşlar. Buradan yaratıcı Creative Cloud'dan arkadaşlar Creative Cloud'u indirin. Ben indirdim bilgisayarımda. Creative Cloud nerede? Burada. Hemen siz de buradan Creative Cloud'dan mesela bir tane örnek olarak indirdiğiniz zaman, ücretsiz deneye tıkladığınız zaman Creative Cloud da otomatik olarak iniyor. Sonra daha sonra Photoshop'u kuruyor. Yani Photoshop indirdiyseniz. Bu işlemleri ben geçtim. Kurdum yani bilgisayarımda var. Kuruyor. Daha sonra işte böyle bir ekran geliyor yani karşınıza. Bunlar yüklü olan programları.
Burada yükleyebilirsiniz. Yükle diyerek uygulamayı yükleyebilirsiniz. Yüklemeden önce ayarlardan uygulamalara gelerek buradan varsayılan yüklemediğinde size Türkçedir büyük ihtimal. Bunu İngilizce yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi siz diyebilirsiniz senin Photoshop derslerin Türkçeydi kardeşim. Sen niye İngilizceye birden geçtin diye bir sanki söyleyenler duydum. Şimdi bunun nedeni şu. Türkçe dersler Photoshop'ta hiç görmedim yani böyle Türkçe Photoshop kullanıp da Türkçe anlatan görmedim diyebilirim size. Ben de böyle bir farkındalık yaratmak istedim. Ama şimdi tabii biraz geliştik. Artık bir Photoshop'u biraz çözdük. Şimdi belki diyebilirsiniz Türkçe'ye alıştık, İngilizce zor gelecek bize. Ama İngilizce şimdi global bir dil olduğu için İngilizceye geçmemize er ya da geç geçecektik yani. Bunu 11. dersimde inşallah geçeceğim. Şimdi bu İngilizcenin tabi bazı size kazandırdıkları olacak ve kaybettirdiği şeyler olacak. Örneğin Türkçe'de siz bazı şeyleri hemen algılayabiliyordunuz ve hemen akılda kalıcı olabiliyordu. Ama İngilizce'de biraz zorlaşıyor ama yani bütün dünya global olarak İngilizce çektiği için yani programları sizin için işinize yarayacak. Daha çok bilgi, daha çok doküman demek bu. Böylece İngilizce yaparak bunu bitleyebiliriz. Tekrar tüm uygulamamıza gelelim. Buradan istediğinizi yükleyebilirsiniz. Otomatik kendi yükleyecek. Sonra 7 günlük bir deneme başlayacak. Dediğim gibi elinizden geldiğince crackli program kullanmayın. Korsana da izin vermeyin. Korsanlık bu işi crackli yapanlara yani izin vermeyin. Orijinal alın. Abi yani o kadar şeye para harcıyorsunuz. Yani bir Photoshop'a da biraz para verin yani. Bu adamlar emek harcamış sonuçta. Yani verin arkadaşlar yani burada sonuçta düzgün bir iş yapıyoruz. Güzel bir iş yapıyoruz. Bunu da düzgün helalinden yapalım. Daha sonra zaten Photoshop'umuz yükleniyor ya da başka bir programı yükledikten sonra açılıyor. Ben şimdi Photoshop'u açıyorum şimdilik. Bu arada bilgisayarımda format attım. Her şeyi sıfırdan yükledim ben 2020 sürümünü. Artık bir güncel seriden devam edeceğim. Yani artık CC 2018'den, Photoshop'un CC 2018'den 2020'ye geçiş yaptım. Ve ilerideki serilerde gelecek Illustrator, Premiere Pro, InDesign, After Effects gibi programların da 2020 sürümüyle, güncel sürümüyle çekeceğim. Şimdi bir tane panelimize hemen New'den girelim. Bir tane açalım böyle hazır. Zaten buradaki 2020'de yenilikler var arkadaşlar bu arada. Yani burada yine aynı hemen hemen 2020-2018 paneliyle. Burada yine aynı foto hazır ayarlar var gördüğünüz gibi. Yani bir farklılık yok aslında. Create dedim. Yani direkt bunu açayım ben. 1920 1080 72 dpi yapmayayım. 300 yapalım bunu. Açalım bir tane rastgele. Şimdi sizdeki ekran böyle olmayabilir. Yine dediğim gibi arkadaşlar Windows'dan Workspace, buradan Reset Essentials'a gelerek bu ayarı sıfırlayabilirsiniz. Bunu böyle kapatarak Hatta bunu buradan söküp alabilir miyiz? Bakalım. Olmadı. Tekrar Windows'a gelelim. Burayı resetleyelim. Bakalım diğer alanlara bizim işimize yarayacak var mı? Buradan fotoğrafiye bakalım. Fotoğrafı iyi gibi. Ama buradaki araçlar tabi işlevleri değişiyor. O yüzden default yapmakla fayda var. Bunu nasıl kaldırabiliriz? Close diyelim. Bunu da close diyelim. Gördüğünüz gibi kapandı. Bu ızgara çubuklarında tabi CTRL R tuşla geri şey yapabiliriz. Yani açabiliriz kılavuz gibi. Bunları böyle kapatabiliriz. Veya View'den, Show'dan Guides'e tıklayarak, yani buna tıklayarak kapatabiliriz. Şu şekilde yine menülerimiz yani benzer. Bunda değişen bir farklı bir olay var. Ondan bahsedeyim. Bir şey oluşturduğumuz zaman mesela bunu CTRL T'ye bastığımız zaman büyütüp küçültebiliyorduk. Bu 2020 sürümünde yeni bir özellik geldi. Bu da mesela Shift'e basmadan bunu orantılı bir şekilde büyütüyoruz. Shift'e bastığımız zaman orantısız bir şekilde büyütüyor artık. Tam tersi oldu. Bu bence daha iyi bir şey. Tabi alışanlar için de daha kötü bir şey ama yeni sürüme geçmekte her zaman dediğim gibi fayda var. Siz yeni sürüme geçtiğiniz zaman her zaman güncel özelliklerden faydalanabileceksiniz. Ve Photoshop, Lightroom gibi programlarda tabi güncel sürümü kullanmanızda fayda var. Çünkü bunlar fotoğraf kalitesiyle oynadığı için bu programlar her zaman güncel sürümde bunlarda iyileştirmeler geliyor. O yüzden güncel sürümleri kullanmaya dikkat edin. Böyle farklı farklı özellikler geldi. Tabi 2020'de de bir detaylı bir inceleme yapacağız. Bunun dersi de gelecek. Şimdilik zaten dilimiz de İngilizce oldu. Şimdi siz de böyle kullanmak isterseniz programı kullanın. Böyle daha kullanışlı olacağına inanıyorum. Sizlere de güveniyorum. Zaten çalışırsanız pratik yaparak da bu programlara alışabilirsiniz. Photoshop derslerimizin 11. bölümü bu kadardı. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her bir beğeni bana destektir. Bana destek olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.